Evet İrem. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle köpeğimle ilgili daha önceden bir video çekmiştim. Bugün sizlerle köpeğimize, yani Hera'ya, bu arada köpeğimiz değil onu söyleyeyim. Hera'ya buradaki parkuru yaptıracağız. Şurada da köprü var. Burası mağara. Burası ev giriş kapısı. Buradan girmesi lazım önce Hera'nın. Ondan sonra şuradan çıkıp arkadan gelecek. Daha küçük olduğu için ona biraz yardım edeceğiz. Ondan sonra şuradan girecek arkadaşlar. Ulan nasıl girecek lan? Dur bir. Şimdi girir arkadaşlar oradan. Oradan girecek ve buradan çıkacak. Ondan sonra bu dar yerden geçip parkuru bitirecek. Ve kazanırsa da bir ödül maması vereceğiz.
Ben seni burada sekiz saatin üstüne derse sokamam.
İrem hadi başlatalım.
Anaokulunda olduğumuz için mesela bu çocuk düştü.
İrem hadi başlatalım lütfen. Neyse arkadaşlar, siz hemen kanala like atıp abone olmuş olursunuz.
Ne bileyim şey böyle soruşturma açıldı, bir şey oldu ama benim o sınıfta orada olmamam gerekiyor. Benim
Hadi İrem gel. Koyalım, şuraya koyacağız. üç. Hatta şuraya koy İrem. üç.
Hayır.
iki düşer. bir. Parkur başladı arkadaşlar. Hera gidiyor.
Ben çekeyim oraları.
Evet dur ben çekerim.
Ver ver ver.
Tamamdır, duracağım.
Ben seni çekerim bir yandan da böyle. Buradan.
Evet hadi Hera. Durun, ona yardım edeceğiz. Daha küçük o. Tam buradan çıkıyorsun. Şimdi şuradan girmen lazım.
Ege çok açma.
Dur dur dur, şuradan gireceksin şimdi.
Ben oralara falan. Tamam.
Ve çıkması var. Bakalım arkadaşlar çıkabilecek mi?
Çekil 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 çekil.
Aa, uyuyor musun? Uyuma, gel gel. Uyumaman lazım.
Ege uyuyorsun. Uyusun. Ay sen mi çektin? Küçücükten kafasından falan çekme.
<laughs> Hadi İrem. Ay ne İrem'i Hera, hadi gel. Hadi Hera.
E bana buna niye İrem diyorsun?
Arkadaşlar Hera ile bu tarz videoları çekmemi istiyorsanız kanala like atıp abone olun.
Al şunu sen tut. Sen tut, sen tut.
Aa, ve parkuru kazandı arkadaşlar.
Sen
Bir ödül maması ödül. Gösterelim de. Ay ödül maması düştü.
elimde yesin, ver elime.
Dur, ödül mamasını göstereceğim de kamera nerede? Heh.
Ver elime.
Şurada ödül maması. İrem yedirdiğini de görelim.
Gel şimdi gel gel.
Ye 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 ye. Arkadaşlar bu arada havalar artık çok sıcakladı. Yaz geldi falan işte.
Yedi.
Yedi mi? Tamamdır. Şimdi diğer parkuru hazırlayacağız. İrem sen parkuru hazırlamayı çeker misin?
Hayır. Hayır.
Tamam arkadaşlar, ben videoyu hemen durduruyorum. Parkuru hazırlayıp geleceğim.
Bir dakika.
Arkadaşlar Hera şu an su içiyor. Suyunu koyduk, Hera susamış. Hemen devam edeceğiz. Parkurda hazırladık. Buradaki mağara... Tamam, buradaki mağara biraz daha büyük. Ya şurası açık mı ya? Şurayı açmam lazım benim.
Sınavına girmem gerekiyor. Dörde tamamlamak için yoksa.
Tamamdır, buradan geçer herhalde. Yok geçemez lan.
İki yıl gireceksin şu an.
Evet.
Dikey geçişte, dikey geçiş sınavına da girebilirsin.
Ben ikinci sınıfım.
Şu an şimdi oldu. Buradan da böyle bir yer var arkadaşlar.
Peki üniversite sınavına girip iki iki okuduğun zaman dört yıl lisans oluyor mu?
Buraya geçmeyecek. Ama devirerek de geçebilir.
Olmuyor değil mi? Ne bileyim ben çünkü
İrem ya biraz dinlensin, biz hemen geri dönüş yapacağız arkadaşlar.
Altı altı öyle bir şey olabilir.
Çekme beni.
<laughs> İrem çekmeyeyim tamam.
benim formasyon olayı işi çözüyor aslında.
Merhaba baba.
İki yıl mezun olsam selam. Konservatuvarda bir kere okusam bir sürü oluyor.
Bu arada size evi de göstereyim birazcık. Bura kapı, buraya hiç gerek yok.
Ben aslında üç dört yılma mal oldu.
Bura tuvalet. Bura benim odam.
Ben nasıl olsam?
Ebru sanatı bu arada yapabiliyoruz. Ee, Ebru setimiz var yukarıda. Ondan sonra her şeyimiz var. Jenga'mız var, Beren var. Ve o da Yağmur ablam.
Merhabalar.
Ama benim ablam değil söyleyeyim. Şurası babamın odası, yatak odası işte. Bu neydi ya? O ne? Burada mutfak ve salon birleşik.
Bırak değil.
İrem son bir kere daha çekelim. İrem lütfen son bir kere daha.
Sonra bana bırak.
Ondan sonra dinlensin bir on dakika, on beş dakika.
Aa, Ege çok yoruldum.
yirmi dakika dinlensin.
Her yerimi yaladı.
üç, iki, bir başla. İrem kim çekiyor? Ben mi çekeyim? Sen mi?
Bunu mu gönderdin?
Tamam. Evet buradan devirerek geçebilirsin.
Anne. Anne. Her yerimi yaladı.
<laughs> Hadi geç. Ben geçmem lazım. Geçsene.
Bırak.
İrem ya bir kere daha yapalım.
Ege boynu böyle sıkma.
İrem tamam ya.
Ben geçtim şuraya kadar.
<laughs> Evet İrem. Ondan sonra dev mağara var. Orada burada da bir zorluklar var.
Girdi valla.
Evet buradan hadi gel, kameraya doğru gel. Nerede lan Hera?
Gitti. Şuraya gitti.
Görünmüyor.
Burada değil.
Arkadaşlar Hera'yı görüyor musun? <laughs> Hera yok.
Her
Hera. Ha da uyumuş.
Emin değildim ama.
<laughs> Dur getirek onu. Aa.
Uyuz ne güzel. Bırak ya.
De İrem dur, İrem dur, İrem dur.
Dur, yardım yardım.
Tamamdır, yardımımızı da yaptık arkadaşlar.
Bırak.
Ay. Ne oldu lan? İrem dur, hayır hayır buraya koy.
Buraya koyacağım.
Burayı devirmesi lazım.
Hayır. Ege düşer. Daha o kadar küçük ki gücü yok daha.
Tamam devirdik onun için arkadaşlar. Aramızda bir sır, kimse görmedi bunu.
Doldursaydın.
Ve tamamdır geçti. Bir tane iki tane ödüm var.
Babacığım bitirdiniz ama.
<laughs>
Yeter Ege.
Ay, tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Baba şu anda onların ne yapması gerekiyor?
Like atması gerekiyor.
Ve abone olması aynen.
Ve abone olması.
Arkadaşlar ya beni üzüyorsunuz. İrem'e abone olsunuz. Benim niye abone olmuyorsunuz? Tamamdır arkadaşlar. O zaman hoşça kalın ve bay bay.
Ege bırak artık.